Maliyet artışları tarım ve hayvancılık sektörünü olumsuz etkilemeye devam ediyor. Yüksek yem fiyatları nedeniyle silajlık mısıra yönelen çiftçiler artan maliyetlerden dert yanarak yetkililere seslendi.
Üst üste gelen zamlarla yaşanan maliyet artışları tarım ve hayvancılık sektörünü de vurdu. Artan maliyetlerden dert yanan çiftçiler tarım ve hayvancılıkla geçinmenin zorlaştığını belirtiyor. Yüksek yem fiyatlarına karşı ikinci ürün olarak silajlık mısır eken Batmanlı çiftçiler ise hasada başladı. Balpınar beldesinin Segırka mahallesinde mısır silajı hasadı yapan çiftçiler, fabrika yemlerinin pahalı olmasından dolayı mısır silajına yöneldiklerini söylediler.
Fabrika yemi çok pahalı olduğu için, kepek çok pahalı olduğu için biz e, sılaca yöneldik. E, sılaj da en azından yemin yüzde yirmi otuzunu kırkını falan karşılayabiliyor yani.
Son zamanlarda gübre, mazot ve diğer tarım ürünlerindeki fiyat artışının üreticileri çok zor duruma soktuğunu ifade eden çiftçiler yetkililere seslendi.
Gübre çok pahalandı, mazot çok pahalandı. Yani e, çiftçilik yapmak zordur. E, hayvancılık yapmak çok zordur. E, süt fiyatları, et fiyatı e, yerinde sabit dururken gübre fiyatları yüzde yüz arttı. Hükümetten talebimiz, evet, bu artışlara çok acilen müdahale yapılması lazım.
İşte hayvanlarımız olduğu için alternatif olarak bu silaj işine girdik hayvanlar için. Ama artan maliyetlerden nedeni artık silaj da e, bu bir alternatif olarak alternatif olarak çıkmış. Kurtarmıyor artık artan maliyetler, yani gübreye bakıyorsun, geç şu anda bir torba gübrenin fiyatı dört yüze çıkmış ve cidden bu çiftleri etkiliyor.